Haberin var mı? Şu anda iki büklüm aciz bedenimle ve hasretliğinle yanıyorum ıssız bir köşede. Kimseler gözyaşlarımı görmesin diye ellerim perde olmuş yüzüme. Sadece şunu soruyorum kendi kendime. Neden? Neden herkes ilkbaharı yaşarken ben hala sonbaharı yaşamaktayım? Neden oradan oraya savrulan kuru bir yaprak misali ben de savrulmaktayım? Ve ben şu halimin tanımını yapamazken herkes bunun aşk, sevgi, hasretlik ve özlem olduğunu dile getiriyor. Ama bilmiyorlar ki bir tanem, aşk, sevgi, hasretlik ve özlem tek başına yaşanmaz ki. Ben sonbaharı yaşarken yokluğunda acaba sen hangi mevsim yaşıyorsun? Aşk diline vuruyor mu? Anılar yüreğini sızlatıyor mu? Peki sevgin, sevgin gözyaşlarını akıtıyor mu? Ah be yeşil gözlüm, bu muydu bize yakışan? Söyle, neden kolayı seçiyor insan? Keşke, keşke gitmek yerine kalmayı tercih etseydin. Etseydin de herkes görseydi ve öğrenseydi yürekten sevmeyi, sevilmeyi. Varlığında olduğu kadar yokluğunda da sevdim seni. Biliyor musun, ben çok özledim kış günü verdiğin o sıcak ellerini. Ben çok özledim karanlıkta ışık olan o yeşil gözlerini. Ve ben çok ama çok özledim bana seni seviyorum deyişini. Hatırlıyor musun o güzel günleri? Peki o güzel günlere süs yaptığım o sözlerimi? Sevgim, dilime vurur şiir yazardım sevenden sevilene. Aklıma geleni değil, gönlümden geçenleri aktarırdım sevdiceğime. Ve sen her yazdıklarımı okuduğunda mavi gözlerime ağlamaklı gözlerinle bakardın. İyi ki varsın diye başladığın cümleni bir tebessümle noktalardın.
Ben bugün yine gönlümden geçenleri aktardım uzun bir zaman sonra. Ve de her ne kadar yanında olmasam da, hatta terk edilmiş olsam da. İşte sen, işte sen varlığında olduğu gibi yokluğunda da yine söz konusu sen olunca gönlüme dur, dur demeyi başaramadım.